MediaMarkt Saturn Holding'in Türkiye ayağıyız ve arkamızda çok büyük global bir oluşum var. elli yıldır perakendecilik sektöründe olan bu işin duayenlerinden bir oluşum bu. Bu sebeple de MediaMarkt aslında masada ağırlığını hissettiren bir firma. Bu da şu anlama geliyor aslında. Masada ağırlığımızı hissettirdiğimizde müşterilerimize en çeşitli ürün, en fazla çeşit ürünü en iyi fiyatlarla sağlayabiliyor durumda oluyoruz. E tabii bunda MediaMarkt Global'in Türkiye'ye verdiği önem de ön plana çıkıyor. Çünkü bu saydığınız firmaların hepsi MediaMarkt kadar büyük firmalar da var burada. Demek ki yani bize verilen önem de burada farklılaşıyor. Aynı zamanda MediaMarkt Türkiye organizasyonu MediaMarkt Global Holding'e hem deneyim hem de çalışan ihraç eder durumda. Bugün baktığımızda holding bünyesinde ya da diğer ülkelerde çok fazla Türkiye'den deneyim kazanmış, oralarda bu deneyimi aktaran arkadaşlarımız var. Türkiye'de mağaza müdürlüğü yapıp Avrupa'nın farklı ülkelerinde mağaza müdürlüğüne geçiş yapan arkadaşlarımız var. Hani genel merkezler içerisinde transferler hani yaşanan şeylerdir ama mağazalar özelinde o kadar kültürün yoğun olduğu bir şeyde transferler bence çok değerli. Yine keza C E O'muz Yenal Bey Türkiye organizasyonumuzun C E O'su ama bir yandan da MediaMarkt Saturn Holding'in C O O'su, birçok ülkenin operasyonundan sorumlu. Türkiye'nin Türkiye organizasyonunun global organizasyonda ne kadar iyi temsil edildiğini, ne kadar ağırlığın olduğunu gösteriyor bence. Bu iki terim birlikte çok kullanılıyor. Birbirlerinin yerine kullanıldığını da duydum ama aslında bunlar birbirlerini destekleyen iki yapı bence. Yani müşteri deneyimi dediğimizde bu müşteri deneyimi aslında firmaların arka tarafta müşteriyi en iyi deneyimi sağlayacak stratejiyi ve planlamayı yaptığı bir formül. Bunu da aslında şunu benzetebilirim. Yani müşteri deneyimi ile müşteri yolculuğu bir aynanın iki yüzü gibi. Aynanın o sırlı tarafı biraz daha müşteri yolculuğu. O taraf, o tarafın bir kimyası var. O tarafa her şeyi yapamazsınız. En doğru şeyi yapmalısınız ki aynanın diğer tarafında en pürüzsüz, en iyi görüntüyü müşteriye sunabilirsiniz. Ve müşteri de arka tarafta ne olduğuyla çok ilgilenmiyor. Onun algısı içerisinde bunun yeri yok. O aynaya baktığında en iyi görüntüyü, en iyi deneyimi yaşamak istiyor. Bence bu yüzden ikisi ayrılmaz bir bütün ve en iyi müşteri deneyimi sağlayacak yöntemi de en iyi müşteri yolculuğunu kurarak bulmaya çalışıyoruz. Müşterinin dokunduğu her alanı inceleyip ve müşteriye en iyi hizmeti verecek yolculuğu belirleyerek hizmetlerini sunuyoruz. MediaMarkt Türkiye müşteri deneyimini gerçekten de organizasyonun kalbine koymuş durumda yıllardır. Mağazalarımızın yüzde ellisinden fazlasında müşteri deneyimi yöneticisi var. Bu hani isim olarak orada sadece konumlandırılmış arkadaşlarımız değil, değil bunlar. Buradaki arkadaşlarımızın kariyer yolundaki bir sonraki yolculuğu mağaza müdürü olmak. Yani çok güçlü bir pozisyondalar. Bu da aslında şunu gösteriyor. MediaMarkt'ta mağaza müdürlüğü gibi prestijli bir pozisyona erişmek için çok iyi müşteri deneyimi yolculuğundan, onun yönetiminden geçmiş olmak gerekiyor.
Ben Türkiye'deki hani bizim ölçeğimizdeki büyük firmalarda çok fazla karşılaştığım bir şey değil bu yolculuk. O yüzden de çok bu da ne kadar önem verdiğimizi aslında gösteriyor. Buradaki arkadaşlarımız müşterilerimizin bu alışveriş yolculuğunda en iyi deneyimi sağlayacak hem satış anlamında hem satış sonrası anlamında yöntemleri aslında uygulamakla sorumlu. Bu sebeple de biz müşterilerimizin yaşadığı bütün bu alışveriş yolculuğunda aksayan noktaları birebir gözleyerek, gerek onlardan feedbackler alarak, gerek sahadaki arkadaşlarımızdan feedbackler alarak belirliyoruz ve orada onları aksaklıkları engelleyecek tüm çözümleri de en hızlı şekilde uyguluyoruz. Biz aslında buna yapısal bir şekilde yaklaşıyoruz. Yani bizim aslında bir tane müşteriye tek bir şey yaşatmıyoruz. Bizim yedi farklı müşteri touch point dediğimiz müşterilere dokunan, müşterilerin bizden hizmet aldığı alanımız var. Satış, evet. Satış sonrası, ek hizmetler, omnichannel yolculuğundaki bazı adımlar, web sitesindeki alışveriş deneyimi. Bunların hepsini ayırarak her bir etkileşim sonrasında müşterilerimize bir e-mail anketi göndererek müşterilerimiz N P S skorunu ölçüyoruz. Geri bildirimlerini alıyoruz. Bu geri bildirimlerin neye istinaden olduğunu bize gösterecek başlıkları seçmesini istiyoruz. Müşterimiz bize ne söylemek istedi aslında buradan topluyoruz. Bunun üzerine bu veriyi yapay zeka destekli uygulamalarımıza yüklüyoruz ve bu uygulamalarda bize aslında müşterinin söylediğinin yanında ne söylemek istediğini de gösteren hem emotional analizler yapıyor hem sentiment analizler yaparak aslında o uzun cümle içerisinde müşterimiz sadece bir şey söylemek istemedi. Söylemek istediği her şeyi ayrı ayrı kategorize ederek bize bir anlamlandırılmış veri sunuyor. Yani biz yaptığımız her alışveriş sonrasında belli kurallar dahilinde tüm müşterilere erişecek şekilde deneyim anketi sunuyoruz ve bu anketlerin sonuçlarını da yapay zeka uygulamalarıyla ölçümleyip analiz ederek aksiyonlar çıkartıyoruz. Hem online'da hem fiziksel mağazalarda yaptığınız bütün alışverişleri eğer bizim Sadakat Kulübü üyemiz iseniz, çünkü bu tarz birleştirmelerin yapılması için arka tarafta K V K K izinlerinin olması çok değerli, önemli ve zorunlu. Bu yüzden Sadakat Kulübü üyelerimiz nezdinde alışverişi yaptığı kanaldan bağımsız analiz ederek müşteri profilleri oluşturuyoruz. Bir yandan sadece online sitemizi tercih eden müşterilerimizi offline mağazalarımıza, yani fiziksel mağazalarımıza çağırarak ürünü deneyimlemesini de sağlamaya çalışıyoruz. Bunu yapmasını teşvik etmek için çeşitli kişiselleştirilmiş teklifler sunuyoruz. Aynı zamanda fiziksel mağazalarımızı tercih eden müşterileri de online mağazamıza çekerek istediği gün yedi gün yirmi dört saat buradaki hizmetlerden, ürünlerden yararlanması için teşvik etmeye çalışıyoruz. Ve görüyoruz ki hem online hem offline mağazaları, kanalları kullanan müşterilerimiz daha sadık, daha memnun, daha istediği zaman MediaMarkt'tan faydalanan, hizmet alan müşteriler haline geliyor. Biz aslında müşterilerimize kendi istediğimiz kanalları değil, onların istediği kanallarda olarak en iyi şekilde elektronik alışverişlerini yapmalarını sağlamaya çalışıyoruz.
Türkiye'de çok benzer. Yurt dışındaki deneyimlerin çok benzerini Türkiye'de yaşıyoruz. Çünkü Türkiye artık global bir oyuncu. Globalde olan bir teknoloji hemen kendini Türkiye'ye adapte etmek istiyor. Genç bir nüfus var. Tüketen bir nüfus var. Satın almayı seven bir nüfus var. Bu sebeple de yurt dışındaki ürünlerin, yeni çıkmış ürünlerin Türkiye'de sunulması, hayata geçmesi artık çok uzun zaman alan şeyler değil. Hızlı bir şekilde lansmanı gerçekleşiyor. Mobilite ürünleri, elektrikli scooterlar çok popüler. Özellikle metropollerde trafik sıkışıklığı için artık bir kaçış yöntemi olmaya başladı. Bu tarz yeni teknolojileri, inovasyon ürünü dediğimiz teknolojilere yatırım yapıyoruz. Farklı firmaları, farklı ürünlerin, farklı ülkelerin ürünlerini gerekse de yerli üreticileri destekleyerek mağazalarımızda mutlaka yer vermeye çalışıyoruz.